Herkese merhaba. Beyazlarda Adolf Andersen, siyahlarda Paul Morphy. Hazırsanız oyuna başlayalım. Andersen oyuna E4 hamlesiyle başlıyor. Morphy ise E5 ile yanıt veriyor. F4, şah gambiti. E alır F4, 1 C4. Beyazlar vezir H4'e izin verdi. Ama problem yok. Morphy roku bozmakla ilgilenmiyor. At F6 ile E4 piyonunu istedi. E5 atı istiyor. D5 Morphy at karşılığında fili istedi. Fil B3, at E4. Beyazlar dikkatsiz bir şekilde D3 ile atı isterse vezir H4 şah. Şah E2 ya da şah F1'e vezir F2 ile mat olur. Bu yüzden G3, F alır G3. Burada G2 açarak şah tehdidi var. Kaleyi alarak vezir çıkacak. Bu yüzden veziri saptırmak için fil G5, G2 şah, fil alır H4, G alır H1 ile siyahlar vezir çıkardı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. At E4. Andersen at F3 ile gelişimine devam ediyor. Fil G4. Atı açmaz aldı. Kısa rok. At C6. E5 piyonunu istedi. Fil A4. Atı açmaz aldı. G5. F4 piyonunu destekledi. Morphy şah kanadından piyon sürüşleriyle rakip şaha ulaşmayı planlıyor. Fil alır C6. E5 piyon üzerindeki baskıyı ortadan kaldırdı. B alır C4. Bu alıştan sonra piyon yapısı bozuldu. Ama Morphy merkeze doğru alış yaptı. Aynı zamanda B dikeyi açıldı. Kalesini B dikeyinden aktifleştirebilir. D4. Beyazlara alan avantajı sağlayan E5 piyonunu destekliyor. C5. Morphy merkeze saldırdı. Andersen alırsa merkezdeki piyon zinciri dağılacak. Andersen C3 ile D4 piyonunu destekledi. File 7 roka hazırlıyor. B4. Andersen C5 almak istiyor. Morphy izin verirse beyazların çok güçlü bir piyon ordusu olacak.
Bu yüzden C alır B4, C alır B4, kısa rok, vezir B3. Morphy kale B8'de kalesini yarı açık dikeye getirdi. B4 piyonunu da istedi. A3, B4 piyonunu koruyor. C5. B piyonuyla alınırsa vezir düşer. D alır C5 yapılırsa açmaz olduğu için at alır C5 ya da fil alır C5 ile karşılanabilir. At C3, beyazlar D5 piyonunu istedi. At alır C3, vezir alır C3. C alır B4, A alır B4, fil alır B4 ile Morphy piyonu kazanıyor ve veziri istiyor. Vezir D3, A5. Morphy geçer piyonunu sürdü. Taşlar değişildiğinde, oyun sonuna geçildiğinde geçer piyon Morphy'ye oyunu kazandırabilir. H4, siyahlar alırsa dağılan piyonları toplamak kolay olacak. H6, G5 piyonunu korudu. H alır G5, H alır G5. Andersen G3 ile oyuna devam ediyor. Siyahlar burada F alır G3 ile devam ederse oyunu kaybeder. At alır G5. Vezir H7 mat istedi. Bu tehdidi vezir alır G5 ile engellerse fil alır G5'ten sonra veziri kaybeder. Kale E8 gelirse vezir H7 şah, şah F8, vezir alır F7 ile mat olur. Bu yüzden F5 en iyisi. E alır F6, beyazlar geçerken alır. Kale alır F6, vezir H7 şah, şah F8, vezir H8 şah, şah E7 zorunlu, vezir alır F6. Şah E8 gelirse vezir F7 mat var. Şah D7, beyazlar iki piyona karşı bir kale önde kalır. Siyahların şahı da güvenli bir yerde değil. Bu beyazların çok üstün olduğu bir oyun olurdu. Kaldığımız yerden devam edelim. G3. Kale B6. Morphy kalesini 6. yataydan oyuna sokuyor. Kale A2. Andersen kalesini 2. yataydan hem savunma hem de saldırı fikriyle kullanabilir. Kale G6. G dikeyi açılırsa kale G dikeyinden atağa dahil olacak. Burada beyazların en doğru devam yolu G alır F4, G alır F4, devamında kale G2 oynamaktı. Kale G6'dan sonra Andersen oyuna kale G2 ile devam ediyor. Bu hamle kaliteyi kaybeder. Fil H3, E6, F alır E6 yapılırsa vezir alır G6. Siyahlar kaleyi kaybeder.
Fil alır G2. İlk önce E alır F7 şah. Kale alır F7 yapılırsa vezir alır G6 var. Bu yüzden şah G7. Devamında şah alır G2. Artık Morphy kalite önde ve geçer piyonu var. Vezir C8. At E5. Andersen'in tehdidi. Siyahlar örneğin A4 ile devam ederse iki hamlede mat var. Vezir alır G6 şah. Şah H8. Vezir H6. Oyun mat olur. At E5'ten sonra Morphy kale H6 oynuyor. Hem kalesini istekten çıkardı hem de H dikeyini kontrol ediyor. G alır F4. Kale F H8. Morphy kalelerini H dikeyinde çiftledi. F alır G5. Kaleyi istedi ama bunun bir önemi yok. İlerlemiş piyonlar da bir tehdit oluşturamıyor. Çünkü siyahların atağı çok hızlı geliyor. Kale H2 şah. Şah F3 ya da şah G3 giderse 4 hamlede mat var. Şah G1. Kale H1 şah. Şah G2 oyunu 8 hamlede mata götürür. Şah F2. Kale 8 H2 şah. Şah E3. Kale H3 şah. Konum çaresiz. Andersen'in de yapabileceği bir şey yok. At F3 ile oyuna devam ediyor. Ve burada 5 hamlede mat var. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Morphy'den mükemmel bir kalite fedası geliyor. Kale alır F3 şah. Çift ünlem. Kale alır F3. Vezir alır C1'den sonra Andersen oyunu terk ediyor. Vezir D2 gelirse vezir alır D2 mat olur. Şah E2 gelirse vezir E1 mat. Bu yüzden şah F2, vezir G1 şah, şah E2, vezir E1 mat olur. Ya da vezir E1 şah, şah G2, vezir G1 ile oyun mat olurdu. Andersen'in terk ettiği yerde videoyu bitirelim. Vezir alır C1 şah.